Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün her pazar olduğu gibi altcoin incelemeleri yapacağım. Öncelikle Bitcoin'le başlayacağım. Dün Bitcoin konferansında Trump konuştu ve çok önemli bir açıklama yaptı. Seçilirsem dedi, Bitcoin'i rezerv olarak ekleme yapacağım dedi. Yani hazineye Bitcoin'i hani altın gibi, gümüş gibi Bitcoin'i de rezerv olarak ekleyeceğim dedi. Bu çok önemli bir açıklamaydı. Fakat Bitcoin bu açıklamayla birlikte bir yükseliş yaptı. Bakın tepede dünkü mumda altmış dokuz bin dört yüz seviyelerini gördü ve oradan tekrar bir düşüş yaşadı. Bu da bu hafta gelen bir P C E verisi vardı arkadaşlar. Geçen ayla aynı oranda bir veri geldi. Fakat beklenen bu verinin biraz daha bir tık daha altına düşmesiydi. Bu düşmediği için şu an piyasalar bunu negatif fiyatlıyor. Çünkü F E D faiz indirme açıklamalarında, faiz indirme kararlarında bu veriyi dikkate alıyor arkadaşlar. Ondan dolayı şu an bir bekleme var. Normalde o veri de güzel gelmiş olsaydı Bitcoin dünkü Trump'ın açıklamasıyla yukarı doğru giderdi arkadaşlar. Şimdi buradan şu tepe noktasından şu dip noktasına bir Fibonacci çekmiştim ve Bitcoin buradaki bu altmış sekiz bin beş yüz çizgisinin üstüne henüz atamadı kendini. Bu çizginin üstüne attığında, bu sarı bölgeye geldiğinde güzel bir gidişat başlayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi total market cap'e bakalım. Total market cap de hemen hemen aynı. Bitcoin grafiğiyle hemen hemen aynı. O da o da gene bu hafta bakın aşağı doğru gidiş e, halinde. Total ikiye bakalım. Total iki de Bitcoin harici altcoin'lerin e, market cap'i arkadaşlar. Ona da mesela bakın e, şuradan bir dip nokta Fibonacci çekiyorum. Ve o da bu mavi bölgede arkadaşlar şu anda. Yani dokuz yüz seksen sekiz e, milyar dolar ile bir nokta on altı trilyon dolar arasında seyrediyor. Bunun kendini, yani altcoin rallisinin başlaması için şu sarı bölgeye atması lazım. Yani bir nokta on altı trilyon dolar üstüne atması lazım. E, Total üçe bakalım. Total üçte Bitcoin ve Ethereum harici altcoin'lerin to- toplam market cap'i arkadaşlar. Buna da bakın bir Fibonacci çektiğimde bu da altı yüz iki milyar dolarla yedi yüz on altı milyar dolar arasında geziyor arkadaşlar şu anda. Buradan bir de bir trend çizgisi çizelim şuradan.
Şöyle bir şöyle bir trend çizgisi çekersek bu trendi kırdığında sarı bölgelere doğru gidebilir arkadaşlar. Bu trendi de nerede kırabilir? altı yüz altmış milyar dolarlarda kırabilir. Dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi bakın şurada bir ikili tepe oluşturmuştu. İkili tepenin de buradan alt noktasını çizelim arkadaşlar. Şöyle bakın, bu ikili tepenin alt noktası. Biraz daha aşağı alalım. Evet. Ee, şurayı alalım. Bunu aslında altına attı kendini ve ondan sonra tekrar yukarı çıkmış arkadaşlar bakın. Tekrar yukarı çıkmış. Normalde e, bu formasyonda e, bu destek çizgisini kırdığında bunun yüksekliği kadar aşağı gitmesi gerekirdi. Yani şuralara, şuralara kadar inmesi gerekirdi. Bakalım buradan bir e, retest alıp tekrar buralara gelecek mi? Dolar endeksi şu anda yukarı doğru gidiyor. Bu da Bitcoin için iyi değil arkadaşlar. E, Tether dominansına bakalım. Tether dominansı o da bakın bugün itibariyle yukarı doğru bir hareket halinde. Tether dominansı. Bunun da e, şuradan alt taraftan bir trend çizgisi çektiğimizde bu trendi aşağı doğru kırması lazım arkadaşlar. Yani yüzde dört nokta otuz beş şu anda. Yani şuralara e, yüzde dört nokta altmış altı şu anda yüzde dört nokta seksen altı seviyesinde, yüzde dört nokta altmış altı seviyelerine doğru inip şu trend çizgisini aşağı doğru kırması lazım. Bitcoin'in. Şimdi Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum'da da bakın bir Fibonacci çekmiştim tepeden dip noktaya doğru. Ethereum şu anda mavi bölgeden yeşil bölgeye doğru geçmiş durumda ve şu anda sıfır nokta üç yüz seksen iki Fibonacci çizgisine e, tutunmuş durumda. Şu anda bunun üstünde e, Ethereum üç bin iki yüz otuz üç dolar çizgisine tutunmuş durumda ve üç bin iki yüz otuz beş dolarda. Dolayısıyla bu çizgisin, çizginin altına atmaması lazım arkadaşlar. Eğer bunun altına atarsa deneyeceği noktalar öncelikle şurada üç bin elli, üç bin elli çizgisi olur. Daha sonra da burada iki bin sekiz yüz çizgisini dener arkadaşlar Ethereum. Solana'ya bakalım. Solana altcoin'ler içerisinde en böyle sağlam duran, bakın Ethereum düşmüş fakat Solana'da bir düşüş yok. Burada zaten trend çizgisini kırmıştı ve retestini de yapıp yukarı doğru hareket almıştı. Şu anda sıfır nokta yetmiş sekiz çizgisini deniyor Fibonacci sıfır yetmiş sekiz. O da yüz seksen dört dolar değerinde. Şu anda da Solana yüz seksen üç nokta doksan beş dolarda. Bu çizgisi, çizginin üstüne de çıkarsa iki yüz on dolar hedefi olacak Solana'nın. Solana bayağı güzel duruyor arkadaşlar. Bayağı güçlü duruyor. Bu, bu boğa sezonunda bayağı güçlü durdu. Düşüşlerden çok fazla etkilenmedi. Avax'a bakalım. Avax'ta da bakın burada bir direnç bölgesi çizmiştim. Tam oradan geri dönüş yapmış. Bugün itibariyle de aşağı doğru gidiyor. Buradaki destek noktası yirmi beş nokta beş dolar. yirmi beş nokta beş dolarda bir e, dönüş olabilir arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Kaspa'ya bakalım. Kaspa da aynı Solana gibi sürekli yukarı gidiyor. Yani bakın çok bir geri çekilmesi yok Kaspa'nın. E, bayağı da bir sağlam bir duruşu var Kaspa'nın. Şuradan alt noktadan bakın trend çizgi çizdiğimizde bunun da altına pek düşmüyor. E, Kaspa bayağı güçlü duruyor arkadaşlar. Celestia'ya bakalım. Celestia da bu boğa sezonunun yeni çıkan coinler arasında ve ilk çıktığından sonra bir çarpı on yaptı. Potansiyeli yüksek olduğunu düşünüyorum e, Celestia'nın arkadaşlar. Celestia'ya da burada bir Fibonacci çekelim. Şuradan dip noktaya doğru bir Fibonacci çekelim. Bakın tam olarak şuradan geri dönmüş. Yani sıfır nokta üç yüz seksen iki Fibonacci çizgisinden o da yedi nokta altmış yedi dolar. Oraya iğne atmış ve oradan geri dönmüş. E, bundan sonra dört nokta bir dolar destek seviyesi Celestia için dört nokta bir dolardan dönmesi beklenebilir arkadaşlar. Güzel bir yer dört nokta bir dolar. Değerlendirmek için çok güzel bir e, seviye arkadaşlar. Daha sonra Layer Zero'ya bakalım arkadaşlar. Onda da bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Layer Zero e, burada trend çizgisini yukarı doğru kırmıştı yirmi Temmuz'da. Fakat ondan sonra bir geri dönüş başladı. Burayı biraz daha uzatayım şurayı. Şurayı biraz daha uzatayım böyle. Evet. Şu anda bakın bir nokta dört yüz on dört çizgisini de kırmış. Yani dört buçuk dolar altına kırmış. Şu anda dört nokta kırk dört dolar. Bir alt e, destek seviyesi dört nokta yirmi beş dolar olacaktır. Onun altındaki destekte üç nokta yetmiş sekiz dolar olacaktır. Eğer bu trend çizgisi içinde kalırsa e, de, bu buradaki destek dört dolarlar civarı olacaktır arkadaşlar. Daha sonra e, bakabileceğimiz Aptos var arkadaşlar. Aptos'a bakalım. Aptos da bu sezonun flash altcoin'lerinden bir tanesi. E, Solana Killer olarak piyasaya çıktı. E, ve güzel yükselişler bekleniyor Aptos'tan. Bakalım ne yapacak. Aptos'ta da şuradan şu tepe noktasından ya da şuradan şuradan alalım. Dip noktaya şuraya. O da bakın sıfır nokta üç yüz seksen iki Fibonacci çizgisinin üstünde, e, seyrediyor. Yani altı nokta yetmiş beş dolar üstünde seyrediyor. E, ve bir sonraki direnç seviyesi de sekiz nokta iki dolar. Ondan sonra da sekiz nokta doksan iki dolar arkadaşlar. E, Aptos da burada güzel bir yükseliş yaptı. E, ve bugün itibariyle düş-, bir düşüşte arkadaşlar. Aynı Bitcoin gibi. Dediğim gibi destek noktaları altı yetmiş beş ve beş on altı destekleri var, e, Aptos'ta. Ve daha sonra Arkham istenmişti arkadaşlar. Arkham'a bakalım. Arkham da bu senenin yapay zeka coinleri arasında bayağı popüler bir altcoin arkadaşlar. Arkham potansiyeli olduğu da düşünülüyor. E, popülaritesi de yüksek Arkham'ın. Şöyle bir Fibonacci çekersek arkadaşlar. Evet. E, eğer düş-, düşüş de, düş-, düşüş devam ederse destek seviyesi bir nokta yüz yetmiş üç dolar. E, bugün yönü aşağı doğru arkadaşlar. Aynı Bitcoin gibi Arkham'da bugün aşağı doğru bir hareket ediyor. bir nokta yüz yetmiş üç dolar desteği var. Oradan dönerse de direnç seviyesi bir nokta seksen yedi dolar arkadaşlar. Bir sonraki direnç seviyesi de üç nokta sıfır kırk sekiz dolar seviyesinde. Hatta şuradan bir trend çizgisi çizersek arkadaşlar şöyle. Evet, şuradan çizersek bu doğru olacak, evet. Burada bir fake out yapmış, üstüne atmış. Buradan gitmesi gerekirken bir fake out yapıp geri dönmüş arkadaşlar. Aşamamış ve şimdi buradaki hedef gene bakın aynı. Trend çizgisiyle sıfır nokta üç yüz seksen iki Fibonacci çizgisinin kesişimi var burada. Yani bu Arkham burada bir nokta seksen yedi dolar çizgisinin üstüne atarsa kendini bu trend çizgisini de kırmış olur. Ve ondan sonra bir yükseliş başlatır arkadaşlar. Arkham'da bu şekilde. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın.